Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle telefon kalemi yapma videosunu çekiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı sakınlıkla unutmayın. Hadi videomuza başlayalım. <laughs> Kısaca kalemlerle telefon kalemi yapacağız. Burada bir sürü kalemler var gördüğünüz gibi ama ben bu ufaklıyı seçeceğim. Başka da seçebilirim bakalım. Bunu da seçebilirim. Herhangi kalem de olabilir. Ama renkli kalemler olmaz diyorum. Söyleyeyim de size. Bunun ucunu soyacaktım da bu kalemin ucu soyulmuş. Siz de soyunuz. Başka, başka bir kalemi. Ay gidecek de. Ucunu soyacaksınız. Ben soymuştum. Siz de soyun. Bekliyorum. Bekledikten sonra telefon üzerinde de deneyeceğiz. Şimdi annemin telefonunu getiriyorum. Şu an kendi telefonumdan çekiyorum. Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Bir şey söyleyeceğim size. Lütfen videolarımı izlemeyi unutmayın. Hep böyle yeni yeni videolar gelecek. Size de söylüyorum. Şimdi annemin telefonunu getirip üstüne deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Olacak mı olmayacak mı? Ve telefonum <laughs> açılıyor şu an. Ve açıldı. Şimdi deniyoruz. <gasps> Oha! Hadi bari YouTube'a girelim. Hadi şimdi YouTube'a girelim. O sıra algılamadı. Neden algılamadı bilmiyorum. Ha şimdi algıladı. Mesela bunu izleyelim. Bakın algılıyor arkadaşlar. Ve bu kadar. İnşallah sizinkini de algılar. Her telefonu algılayacak illaki bu kalem. Mesela başka bir uygulamaya girelim. TikTok'a girelim. Bakın açılıyor arkadaşlar. Bu kalem gerçekten, bir dakika çıkalım. Arkadaşlar gerçekten oluyor. Siz de böyle telefon kalemi yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bir kalem normal kalemle telefon kalemi yapmış olduk arkadaşlar. Görüşürüz. Telefonunuzu bir de çizmiyor, haberiniz de olsun. Şimdi dersiniz telefon falan çiziyor. Öyle bir şey olmuyor. Telefonunuzu çizmiyor. Ben kırık telefondan bile denedim, çizmiyor arkadaşlar. Bunu demek istedim size. Hadi o zaman görüşürüz. Ha bir de bu kalemi de puanlayayım. 10 veriyorum. Siz de yorumları kaç özersiniz yazın yani. Yorumlara bekliyorum sizin puanınızı da. Siz de yapabilirsiniz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bolca yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.